Evet, merhabalar. Ben Yekta Fırtına. Bugün elektrikli aracın geleceği ve elektrikli araç kimler için uygun birazcık bahsetmek istiyorum. Malum çoğu teknolojik ürüne ülkemiz insanı ve vatandaşımız direnç göstermese de elektrikli araçlara bir direnç var. Yani ben bunu görüyorum. Ben o motorun sesini duymak istiyorum. Aman efendim içten yanmalı araç bırakılır mı? Şarjı kim bekler? Zaten elektrikli araç aldatmaca, elektrikli aracın bir geleceği yok diye maalesef oldukça fazla yorum görüyorum. Bunlar bence azınlıkta olsa da elektrikli araçlara direnç gösteren bir tayfa mevcut. Konuda birkaç kelam etmek istiyorum ve elektrikli araç hala almayı düşünen insanlarla konuşuyorum. Dün mesela bir WhatsApp grubundan bir arkadaşla sohbet ettim. Orada söylediğimi burada da tekrarlayacağım videonun ilerleyen zamanlarında. Şimdi öncelikle elektrikli aracın geleceğinden ben bahsetmek istiyorum. Elektrikli araçlarla alakalı internette çok fazla spekülasyon ve şaibe var mı? Çeşitli haberlerini görüyor muyuz? Hatta büyük büyük firmaların elektrikli aracın bir geleceği yok, gelecek hidrojende diye açıklamaları görüyor muyuz? Görüyoruz. Bunun sebebi ne? Öncelikle ben bunun sebebini söyleyeyim. Dünyanın gerçekten şu anda üretim anlamında ve özellikle elektrikli araçlar anlamında ekseni kayıyor. Çok ciddi bir sarsıntı mevcut. Legacy Car Maker dediğimiz BMW'ler, Mercedes'ler, Porsche'lar, Volkswagen'lar elektrikli araçta maalesef Çin'in çok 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 gerisinde kalıyorlar. Buna Toyota, Mazda gibi markalar da dahil. Çin öyle bir ekosistem oluşturdu ve öyle bir üretim aşaması var ki lityum batarya üretimi konusunda çok çok ilerideler. Durum böyle olunca Toyota, BMW, Volkswagen, Porsche gibi markalar otursalar hadi bakalım biz Çin'le yarışıyoruz. Yeteri kadar fazla üretime gireceğiz. Uygun elektrikli araçlar satacağız. 30 bin 40 bin eurolara sattığımız araçları öyle bir üreteceğiz ki 19 bin eurolara satacağız diye bir delilik yapsalar şu anda yapamıyorlar. Çünkü o kadar uygun elektrikli araç üretecek ne ellerinde bir üretim planları var ne de o kadar elektrikli aracın içine koyabilecekleri bataryaları var. Durum böyle olunca maalesef ki ortaya çeşitli firmaların da bence desteklediği şekilde şaibeler çıkıyor. Çünkü eğer elektrikli araçta gelecek görmeseler milyar milyar euro, milyar milyar dolar batarya üretimine para ayırmazlar. İnanılmaz bütün otomotiv markaları para yatırıyorlar batarya üretimi için. Çünkü elektrikli araçlarda en önemli şey artık çok çok iyi yaptığınız motorlar değil. Çok saçma bir elektrikli motor yapsanız bile elektrikli motorun verimliliği 92'lerde 93'lerde. Şu an en verimli içten yanmalı motorun verimliliği 40'larda, %40'larda. Durum böyle olunca artık otomotiv sektöründe gücü elinde bulunduracaklar batarya üretecek olanlar olacak. Yani şu an gördüğümüz haberlerin çoğu aslında çeşitli lobiler tarafından üretilmiş haberler. Bunu ben söylemiyorum. Otomotiv basını içerisindeki, globaldeki Diğer herkes bu konunun zaten çok net farkında. Peki abicim, bunlar yatırım yapıyorlar hem de bu haberleri yapıyorlar. Niye böyle bir durum oluyor diye sorarsanız da çünkü o fabrikalar şu anda hemen devreye girse dahi en yakın tarih 2026. Yani ellerinde o fabrikalar o yatırımların meyvelerini almaları 2026-2027 senelerine kadar sarkmış durumda. Hadi sen bataryayı ürettin. Elektrikli aracı o kadar uygun fiyata üretecek misin? O da bambaşka bir şaibe. Durum böyle olunca böyle şeyler ortaya çıkıyor. Peki elektrikli aracın geleceğine sen inanıyorsun. Elinde somut delil var mı diyeceksin ki bu zamana kadar anlattığım her şey somut. Yani Volkswagen'ın, BMW'nin, Mercedes'in, VAG grubunun, Stellantis grubunun elektrikli araçlara ve batarya üretimine kaç milyar eurolar yatırdıklarını girip internete çok rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Peki elektrikli aracın geleceği. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. İstediğiniz kadar elektrikli aracı kabullenmeyin. İstediğiniz kadar direnin, istediğiniz kadar karşı çıkın. Normal tüketiciler için seçilmiş yol elektrikli araçlar. Hatta ve hatta imzalanan çevreye duyarlılık sözleşmeleri, hatta hatta yeni yeni ortaya çıkan 2030'lardan sonra ben kendi şehirlerime içten yanmalı araç sokmayacağım gibi bildirgelerin hepsi dünyanın ve tüketicilerin çoğunun bu konuda karar verdiğinin bir göstergesi. Hatta ve hatta elektrikli araçlar için belki de en az uygun olan memleketler olan Norveç, İsveç bile, çünkü eksi 20, eksi 15, eksi 5 derecelerde sürekli adamlar. Onlar da bile elektrikli araç satışları içten yanmalı araçları geçmiş durumda. Yani biz elektrikli araç gerçeğine maalesef ki artık alışmalıyız. Bence maalesef ki değil bu arada. Yani ben bu videoyu birazcık elektrikli araç konusunda ön yargılı olan insanlar için çekiyorum. Bence zaten doğru yol elektrik. Bir de birazcık geçmişe gidersek. İlk otomotivin icadı aslında elektrikli. Çünkü düşünüldüğünde 1000 tane oynar parçalı bir mühendisliği yapmak mı daha zor? Yoksa çok basit bir şekilde iki tane mıknatısla ve bir bataryayla çok daha az oynar parçalı elektrikli araç yapmak mı çok zor? Elektrikli araçların tarihi ve aslında bu konuda çok çok geriye kaldığımızı, ne şekilde geriye kaldığımızı öğrenmek istiyorsanız Who Killed the Electric Car? Kim elektrikli araçları öldürdü diye bir belgesel var. Onu bulup izlemenizi tavsiye ederim. İşin arkasında gerçekten çok çok farklı şeyler var. Peki elektrikli araçlar kimler için uygun sorusunun cevabına da güzel cevap verebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Eğer siz akşamları yattığınız zaman telefonunuzu şarja takmayı unutuyorsanız, akıllı saatinizi şarja takmayı unutuyorsanız, normal içten yanmalı aracınızın benzini sürekli düşük geziyorsanız, bazı konularda erteleme huyuna sahipseniz, sizin için elektrikli araç uygun değil arkadaşlar. Early adapter dediğimiz erken adapte olabilen tayfadaysanız teknoloji ve yeniliklere, akşam yatmadan önce telefonunuzu şarja takma bilincine sahipseniz, yani böyle rutinleriniz, döngüleriniz sizi rahatsız etmiyorsa elektrikli araçta hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ufak sohbetlik kendi fikirlerimi aktardım. Bir videoda atmak istedim. Seviyorum böyle konuşmaları. Çünkü elektrikli araç almak isteyenler yepyeni bir dünya. Bence bu gibi konuşmalar Bu gibi fikirler onlara da yararlı olduğunu düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İnceleme videosu hakkında da hala üstünde çalışıyorum. Merak etmeyin, gelecek.